Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de birebir Bedwars oynayayım dedim. Yazık ki V I P üyeliği gelmedi henüz. sekiz kişiyiz. Bakalım neler olacak bu Bedwars'ta. Bekliyoruz oyunun başlamasını. beş, dört, üç, iki, bir. Şöyle direkt oradaki adamı göremiyorum. Peki ya şuradaki adam, gene göremiyorum. Lan hadi. Bir tane daha altın. Yatağı hızlıca kaplayıp da alacağım. Bodoslama. İşte şöyle ya. Şöyle mümkün olduğu kadar hızlı olmaya çalışıyorum. Aynen oradaki direkt yol yapıyor. Lan vuramadım. Bir. Bu kadar da hızlı sürmeseydi be ya. <laughs> Koş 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 koş. Ee, fırsatı değerlendirmeliyiz. <laughs> Şimdi dalacak. İşte bu. Şimdi hızlı loot. Daha fazla şey. Dur alayım şunları. Ver lan demiri. Tamam. <laughs> Burada böyle merdiven oldu lan. Ya adam cidden orada daha yükseğe çıkmakta büyük hata yaptı. Ve ben de o hatasını değerlendirdim. Bir tane de şöyle bir şey alayım. Ne kadar? on iki. O da yetmiyormuş. Daha çok blok alayım. Bakayım kırmızıya. Kırıldı mı? Yok, kırılmamış.
Kırmızıdan iz yok. Turuncu elendi diyor. Lan. Koyamadım ya. beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Yeni ele geldik. Kesin şu mor ilk önce bana ya da şuradaki ne? Yeşil mi o? Her neyse o da alacak. Lan burası da ne uzak yapmışlar. Kırmızı orası daha sarı, tamam. Şuradan direkt kılıcı alayım. Evet, yatağı kaplıyor. Klasik. Şuradan tahta hızlı. Tamam. Şuradan biraz daha blok alayım. Hatta biraz daha alayım. Dur, zincir set kırk. Tamam. Şuradan bir T N T. Şöyle bir de blok. Evet. Oraya gidiyor. Oradan gelme ihtimali de var. Hızlıca T N T'yi koyup atlayacağım. Hadi daha hızlı. Evet, karşı. Şöyle hızlı hızlı. Hehe, vuramadı. T N T koymamı bekliyor. Çakala bak. Le Bak Golden Apple falan diye de hazırlanıyor. Suyla da bekliyor bir yandan. <laughs> Ben de oraya öyle rahatça gelirim zaten. Aga tepende bekliyorum. Benim adamda da başka birisi mi var lan? Ne haber kanka? Nasıl gidiyor? Çık hadi. Çık. Çık. Aha, suyla çık. Suyla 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 çık hadi. Turkuaz kendi kendine öldü ve elendi. <laughs> Çıktı mı lan? İki kere ölmüş. <laughs> Gene yedi. Ehe, buradan çık. Çık çık, daha fazla çık. Ehe. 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 <laughs> Lan oğlum. iki bir sıfır. At şunu. Aga kurtulamadın, gene geliyorum. Benden cidden çekeceksin oğlum. Aa, gördü beni. Ne haber be kankayı? Aha geldi. Bir tane daha alev topu at hadi. <laughs> Ne oldu? Kaldın mı öyle? Bir tane daha geliyor. Ha, lan. Öyle atlamak hataydı. Doğru. Bir de su kovası almam lazımdı. Lan üç altı nedir? Ama pis kazıklıyorsunuz be ya.
He, düştü. Oo, altını da geldi ha. Suyumu geri alayım. Şöyle biraz daha blok ve run. Run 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 run. Kim attı lan onu? Vay mor seni. Bak bak aradan sıvışıyor. O bana bakarken o dalacak. Üf, taktiğe gel. Bak sarı. Bak bak benim için pozisyon alıyor. <laughs> Adam. Lan oğlum. <laughs> Ay, on saniye neydi lan öyle? O da. Şimdi sıra bende. Morun şimdiki hedefi benim. Sürekli bir şey unutup duruyorum. Doğru lan, morun yeri orası. Şimdi oradan bana mı iyi yapacak dedim, yok. Şimdi bu mor güzel, iyi oyuncu. Bu yüzden önce ye- iyi oyuncuyu halledelim. Yeşil ondan kaçtığına göre yeşili birkaç kere öldürmüş. T N T jump'ı denesem mi ki lan? Bot bridge o kadar iyi değilim ama. Neyse ben işimi gene garantiye alayım. Dur adamın mallarının birazına çökeyim. Üf, güzel loot. Böyle biraz daha blok. Tüh, T N T'lik şey kalmadı. Şimdi mor da beni kırmasın diyeceğim de yok. O zaman yol yapardı bana. Yeşil bana gelmeyi hiç düşünme.
Lan burada düşmemem lazımdı ya. Ya salak gibi gittim düştüm ya. De ben dedi gene iyi şey varmış lan. Lan oğlum iki tane şey. Yani gidip şu yolu bir patlatmam lazım. Ama ondan önce bir demir zırh. Daha bu demirle ne yapabilirim ki? Yemek. Burada yemek yok mu lan? Golden Apple'da şeylerden sayılıyormuş. Tamam. Yeşil. Şimdi kesin bir yerden bana saldıracak. İlk hedefi yatağı alacak. Ve şu ana kadar tek tam yol olan mor. Ben bu saatten sonra ben demiri ne yapayım? Ben altı şey koyamadım. Yeşil nerede? Orada değil, orada değil. Şurada mı? Yok değil. Lan her yerde izlerini bırakmış. Hah, buldum. Oo. Lan oğlum. İyi pus attı ya. İlk önce havaya çıkmam lazımdı. Şimdi ben bir kere başarısız oldum. O daha çok hata kalkar. Şimdi şöyle bir yadıralım. Şimdi o onun taşları tekrardan koyar. Bu yüzden ben de daha da hızlı olayım. Dur lan, alev topu alayım. Ha, doğru. Bir de bunları sonradan hatırlamasam daha iyi olacak.
Şöyle hızlı hızlı koşa koşa. Yeşil sarının yanında burada. Oha, obsidyen yapmış. Çüş lan. O zaman zümrüt kullanacağız. Ne kadar olmuş burada? dört. Güzel. Bir de şuradan. Güzel. sekiz. Oha, güce bak. Lan oğlum, dokuz tane zümrütle öldüm. iki, bir, sıfır. Adamı daha da güçlendirdik ya. Aban aban. Bu kadar. Daha da fazla. Lan oğlum. Hızlıca zümrüt, daha çok zümrüt alıp gelmem lazım. Adam şimdi görünmez olup gelir. Güzel, burada da bayağı varmış. Şöyle. Tamam. Aga ben de onun yatağını kıracağım. Öyle ya da böyle kıracağım. Şimdi hızlıca kendi yatağına geri dönüyordur. Bu yüzden ben de hızlı olmalıyım. De adam elmas set dizdi ya.
Hadi kırıl kırıl kırıl. Al, ödeştik. Böyle ortalığı da ısıtmaya çalıştım ama pek olmadı sanki. Geliyor. Tamam, alev topunu hızlıca atacağım. Ender Pearl atmaya hazırlanıyor. Galiba hava atmaya çalışıyor. Şimdi fake'i deniyor. Öyle gidiyor. Orada shift'e basacak derken bak benim ortaya gitmemi bekliyor. Aynen geri dönüyor. Git lan, o numaralarını başkalarına çek. Şöyle meşgulmüş gibi yapayım. Bak bak gelme çabası. Gel lan hadi. Daha çok Ender Pearl var. Nereye attı lan Ender Pearl? <laughs> Ama çok güzel kazandım be ya. Adam ne yapacağını bilemedi. <laughs> Fake'leri denedi denedi olmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Dur şuradan daha iyi uçalım şöyle. Bak logo falan yapmışlar. Daha önce yoktu bu. Güzel olmuş. Neyse. Arkadaşlar sonra görüşmek üzere. Zaten kendi karakterim de değil bu. Premium falan yok. Neyse. Bye bye. Da dur lan, niye olmuyor şey? üç yüz altmış. Şöyle mi oluyor diyecektim, yok gene olmuyor. O zaman ne var lan? Blok seçme. Lan. Bak blok seçme şey olarak yapmış. Lan. Gene bozdum. Gene olmuyor. O zaman şunu değiştireyim. Lan bu üç yüz altmışa ne oldu?
Bunların niye hepsi kapalı lan? Ben yarısını açtıydım. Varlık görüş mesafesi. üç yüz altmış bakış. Birçok ayarlarım sıfırlanmış. Bakayım şimdi oldu. Evet arkadaşlar, sonra görüşmek üzere. Bay bay. Bir de daha bu ayarları falan düzelteceğim. Arkamda S mi yazıyor lan? M S O yukarıda bir şey yazmıyor, aşağıda bir şey yazmıyor. Tamam. Bay bay.